Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıssatu Seyyidina İsa ibn Meryem aleyhissalatu vesselam. Hazreti Meryem'in oğlu Hazreti İsa aleyhisselamın hayatı. Kıssatun harikatun lil adeti. Adete aykırı harika bir kıssa, bir olay. Ve yeci'u devru seyyidina İsa ve huve ahirur rusuli kable nebiyyina Muhammedin Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Ve yeci'u gelir devru seyyidina İsa. Efendimiz Hazreti İsa aleyhisselamın devri gelir. Ve huve bu Hazreti İsa ahirur rusuli. Rasullerin sonuncusudur. Kable nebiyyina Muhammedin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den önce son peygamberdir Hazreti İsa. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani peygamberimizden önce e, e, Hazreti İsa'nın dönemi peygamberden öncedir. Yani peygamberimiz dışında Resullerin sonuncusu sayılır. Vehiye yani Hazreti İsa'nın bu kıssası kıssatun öyle bir kıssadır ki tecellet yani görünmüş, fiha onda zuhur etmiş. O kıssada iradetullahil kahiratu, Allah'ın galip gelen iradesi, e, iradesinin tecelli ettiği bir kıssadır, bir e, yaşam yani hayattır. Ve kudretullahil mutlakatu, bu da atıftır iradetullahil kahiratu üzerine. Yani Hazreti İsa'nın bu kıssası öyle bir kıssadır ki Allah'ın mutlak kudretinin e, göründüğü, zuhur ettiği bir kıssadır. Mutlak kudreti yani nasıl ki e, Cenab-ı Allah anne babadan e, evlat e, dünya getiriyorsa, meydan, meydana getiriyorsa, baba olmaksızın da e, <clears throat> aynı şekilde bir e, evlat dünyaya getirtebilir ve e, nasıl ki daha önceden mesela ne anne ne baba olmaksızın bir insan dünyaya getirebilmişse onun kudreti. İşte onun mutlak kudretinin bir daha zuhur ettiği bir kıssadır Hazreti İsa aleyhisselamın. Ve hikmetullahi dakikatu. Bu hikmeti de yine iradetü atıdır. Allah'ın o ince hikmetinin zuhur ettiği bir kıssadır Hazreti İsa aleyhisselamın kıssası.
فَأَمْرُهُ كُلُّهُ خَارِقٌ <clears throat> لِلْعَادَةِ. فَأَمْرُهُ yani Hu Hazreti İsa. Hazreti İsa'nın bütün o durumu kullu hepsi harikun lil adeti. Adete e, harik yani muhaliftir. Adete aykırıdır. <clears throat> Normal alışa gelmişe aykırıdır. E, ve viladetuhu harikatun lil adeti. Onun doğumu dahi adete aykırıdır. Harat fiha'l elbabu. Harat yani hayrete düşmüştür. Fiha e, Hazreti İsa'nın kıssası hakkında el elbabu akıllar hayrete düşmüş. Ve nusihat fiha el kavaninu tabiiyyetu. Ve nusihat kaldırılmış fiha o Hazreti İsa'nın e, kıssasında, hikayesinde el kavaninu tabiiyyetu. Burada ya eksiktir. Onu ekleyelim. E, tabiatla ilgili kanunların kaldırıldığı bir kıssadır. Tabiat kanunlarına göre anne babanın e, <clears throat> birleşmesi e, neticesinde çocuk dünyaya gelir. Ama işte Hazreti İsa'nın doğumu meselesinde o tabiat kanunlarının ortadan kaldırıldığı bir olay gerçekleşmiş. Baba olmaksızın bir evlat dünyaya geliyor. Tabi bu durum tabiat kanunlarına sımsıkı sarılan Allah'a inancı olmayanlar için çok ağır gelmiştir bunu onaylamak. وَشُقَّ الْاِيمَانُ بِهَا. وَشُقَّ yani ağır gelmiş el-imanu biha, bu olaya, bu kıssaya iman etmek ağır gelmiş. وَالتَّصْدِيقُ لَهَا ve bu kıssayı tasdik etmek, onaylamak ağır gelmiş. Kimlere ağır geldi? عَلَى مَنْ آمَنَ بِالْقَوَانِينِ الطَّبِعِيَّةِ. Tabiat kanunlarına iman edenlere bu e, kıssaya iman etmek, bu kıssayı onaylamak onlara ağır geldi. Ke ilahin, bu tabiat kanunları onlar için bir ilahtır. Ke ilahin e, la yezulu, yani zail olmayan, ve la ve la yahulu, yine aynı mana, yani at tefsir, zail olmayan, yok olmayan bir ilah gibi bu derece tabiat kanunlarına tapanlara Hazreti İsa'nın kıssasını onaylamak onlara ağır geldi. Ve o kimseler ki amene bit tecribeti vel müşahedeti, tecrübelere iman eden ve gördüklerine iman eden kimseler için Hazreti İsa'nın bu kıssasına e, inanmak ve bu kıssayı e, tasdik etmek onlara ağır geldi. Ve bi ahkami tıbbi ve tabiati, e, tıp ve tabiat e, hükümlerine iman etmiş olan kimseler için Hazreti İsa'nın bu kıssasını onaylamak ve bu kıssasına iman etmek onlara ağır geldi. <clears throat> Bu tıp ve tabiat hükümleri ki bunlar onlar için kenamusin yani keşeriatin öyle kanundur. La yetegayyiru değişmez ve la yetebeddelu yani değişikliğe uğramaz. Aynı mana. İşte yani değişmeyen bir kanun gibi tıbbın ve tabiatın hükümlerine iman etmiş kimseler için Hazreti İsa'nın kıssası e, onlara ağır geldi. Onlar e, onların tasdiklemesi e, meşakkat oldu. Ve cehile ve o kimseler ki cehile yani e, cahil kalmışlar, bilgisiz kalmışlar. Yani bilmemişler kudretallahi, Allah'ın kudretini bilemediler. Elleti Allah'ın o kudreti ki ehatat bi kulli şeyin, bütün her şeyi kapsayan kudretini bilemediler. Allah'ın o kudreti ki galebet ala ve galebet ala kulli şeyin, bütün her şeye galip gelen Allah'ın kudretini bilemediler. Ve iradetehu ve Allah'ın iradesini de bilemediler. Elleti Allah'ın o iradesi ki la yehulu dunaha şeyun. La yehulu dönmez dunaha onsuz şeyun. Hiçbir şey onsuz dönmez. İşte Allah'ın o iradesinden habersiz kaldılar bu kimseler. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. İnnemâ şüphesiz ki muhakkak emruhu onun durumu İzâ erâde şey'en bir şey istediği vakit, bir şey dilediği vakit en yekûle lehu ona demesidir. Kun feyekûn. Ona kun der, ol der, feyekûn ve o da oluş sürecine girer. Evet, <clears throat> Allah'a inanmayan, tamamen tabiat kanunlarına köle olmuş kimseler için Hazreti İsa'nın e, bu kıssasını tasdik etmeleri onlara elbette ki ağır geldi, meşakkatli oldu. Fakat Allah'a iman eden kimseler için bu durum e, yani olması gereken e, bir durum olarak karşılandı. Ve hâne kolay oldu. Hâzel imanu bu iman, yani Hazreti İsa'nın bu kıssasına iman etmek ve onun bu kıssasını tasdik etmek kolay oldu e, şu kimselere. Kimlere kolay oldu? Ala men amene billahi. Allah'a iman eden kimseler için bu kolay oldu. Ke ilahin kadirin. Çünkü Allah bir ilahtır, kadirdir, gücü her şey yetiyor, muridin dilediğini yapandır, halikin yaratandır, sani'in sanatkardır. Huvallahu, Kur'an'ın ifadesiyle huvallahu o Allah'tır, el haliku yaratandır, el bari'u ve e, herhangi bir modele bağlı kalmadan bütün varlıkları uyumlu yaratandır. El musavviru şekil verendir. Lehu onun için vardır el esma'u isimler, el husna en güzel isimler onun için vardır.
Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Yusebbihu tesbih eder. Onu kusurlardan uzak tutar lehu e, ma fis semavati vel ard. Semavat ve yerdeki, göklerdeki ve yerdeki bütün her şey Allah'ı, yani onu tesbih eder. Ve huvel azizul hakim. O aziz ve hikmet sahibidir. Ve amene bi halqi Adem'e. Bu da atıftır ee, şuradaki amene üzerine. Yani Hazreti İsa'nın kıssasını e, e, tasdik etmek ve o kıssaya iman etmek e, kolay oldu kimlere? O kimseler ki amene iman etmiş bi halqi Adem'e. Hazreti Adem'in yaratılışına min ma'in ve tinin, su ve çamurdan, Hazreti Adem'in su ve çamurdan yaratıldığına iman edenler için Hazreti İsa'nın kıssası o kadar da garip gelmedi. Hazreti İsa hem sudan hem çamurdan, o bir de hem de ve min gayri ummin ve ebin, anne baba da olmaksızın yaratılmasına e, iman etmeleri kolay olmuştur. Ve viladetun min ummin, o doğum ki min ummin, anneden olan bir doğum ama min min gayri min gayri ebin, yani min gayri ebin, baba olmaksızın. Evet. Ee, baba e, olmaksızın, min gayri ebin, baba olmaksızın sadece anneden olan bir doğum ehvenu, daha kolaydır. Ve eyseru, daha e, e, kolaydır. Aynı manat tefsir littasdiki. Tasdiklemek için daha kolaydır. Yani baba olmaksızın sadece anneden olan bir doğum, buna inanmak, bunu tasdik etmek e, bu daha kolaydır. Min viladetin min gayri ummin ve ebin. Öyle bir doğum ki anne ve baba olmaksızın olan bir doğumdan daha kolaydır. Mesela Hazreti Adem'in doğumu, onun dünya gelişi ne anne ne baba e, vesilesiyledir. O e, toprak yani ve çamur ve sudan yaratılmış. E şimdi e, ona inan etme, inan, inanan bir kişi e, anneden, sadece anneden baba olmaksızın anneden dünyaya gelen bir kişinin iman, e, bir kişinin doğumuna inanması daha kolaydır yani. Lidhalike, işte bu sebepten dolayı yekulullahu Teala, Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Diyor ki İnne mes inne mesele İsa indallahi kemeseli Adem'e halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekun. İnne şüphesiz ki mesele İsa, Hazreti İsa'nın o meselesi, o durumu indallahi, Allah katında kemeseli Adem'e, aynı Hazreti Adem'in meselesi gibidir yani. Allah'a zor gelmez. Peki Hazreti Adem'in meselesi nedir? Bak, halakahu, Allah-u Teala onu yaratmış, min turabin, onu topraktan yaratmış. Sümme kâle lehu, sonra ona demiş ki kun, ol demiş. Feyekunu, ve o da oluş sürecine girmiş. Evet.
<clears throat> Emruhu kulluhu acebun. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.